Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Merhabalar hepinize. Hemen Instagram'dan da duyurayım. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. İyi akşamlar. İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Bir gün daha birlikte canlı yayında egzersiz yapıyoruz. Diz ağrınız için paylaştığım çok güzel bir video var kanalımda. Onu göz atabilirsiniz. Çünkü 3 milyon kişi yaklaşık izledi ve gerçekten çok ciddi sonuçlar alanlar var. Evde yapabileceğiniz ücretsiz ama çok kolay egzersiz programlarından bir tanesi. Hemen Instagram'dan paylaşıyorum. Tamamdır. <clears throat> Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bugünkü işimiz birazcık sırt, birazcık da boyun. İkisini birlikte şöyle güzel bir karışım yapacağız. Bu karışımla birlikte o bölgelere odaklanarak o bölgelerdeki ağrıları azaltmaya çalışacağız. Lordoz ve kifoz için de kanalımda egzersizler mevcut. Onlara göz atma şansınız var. Kulunç ağrısı yaşayanlar bugün o gün. Dolayısıyla katıldığınız için memnun olacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Onun dışında yarın öğlen bel fıtığım neden iyileşmiyor, hatam nerede diye kendine böyle soranlar, hayıflananlar, yarın bununla ilgili yanlış yaptığınız 3 çok önemli detaydan bahsettiğim videomda yarın 12'de kanalımda olacak. 50 saniye sonra yavaş yavaş başlayalım istiyorum. Çünkü yaklaşık 20, 21, 22 dakikalık şöyle sırtı çok güzel aktive ettiğimiz bir seans yapacağız birlikte. Eğer siz de hazır olursanız. Evet, ben biraz ekrandan uzaklaşıyorum. Sizi de şöyle bir geniş alanda çekime alıyorum.
İsterseniz bence gerekli kişiler geldi. Beğenen artık beğendi. <laughs> Bildirim gidenler gitti. Yavaş yavaş artık başlayalım. Öncelikle bilerek ekranı biraz yukarı aldım. Çünkü kulunçların olduğu kürek kemiği bölgesini komple birlikte çalışarak başlayacağız. Bunu ne yapacağız? Kollarımızı açıp dik duruş pozisyonunda başımızın üzerine kollarımızı çıkarıp yavaş yavaş aşağıya doğru indireceğiz. Bunu yaptığımızda kürek kemiklerime iyi bakın. Kürek kemikleri dışarıya doğru, yukarıya doğru çıkıp aşağı ve içeri doğru dönecek. Ve bu sayede kürek kemiklerinin her hareketiyle birlikte o bölgedeki dolaşım artacak, gevşeme sağlanacak ve daha rahat edeceğiz. Hazırsanız birlikte başlıyorum. Avuç içleri yukarıda, yukarı çıktım, indim. 1, çıktım, indim. 2, çıktım, tamamen bırakmıyorum. İndim. 3, çıktım, indim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim. Özellikle şunu söylemem gerekiyor. Sırtını çalışacaklar. Lütfen ama lütfen. Sırtlarını çalışırken şu şekilde kollarını önde birleştirmesinler. Karınları sıkı pozisyonda, omuzları arkaya alınmış ve başları omuzlarıyla pozisyonlanmış bir şekilde egzersiz yapsınlar. Aksi takdirde çok faydası olmayacağı gibi sırtınızı ve boynunuzu zorladığınız için farklı ağrılarla da yüzleşebilirsiniz. Bunu hiç istemeyiz. Hazırsanız ikinci setle devam ediyorum. Başladım. Kollar yanlardan yukarı, 90'a geldim, dinlendim. Yanlardan yukarı, geldim, dinlendim. Bakın. Yanlardan yukarı, dinlendim. Sırtımın pozisyonu hep koruyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim. Bu hareketlerde sırtınızı doğru pozisyonda tutmak bazen sırtınız için ağrılı olabilir ama bu bizim için endişe yaratacak bir şey değil. Özellikle söylüyorum. Ne kadar çok aktive ederseniz o kadar çok rahatlar ve gevşersiniz. O yüzden bizim hedefimiz bu aktivasyona devam etmek. Bizim hedefimiz o bölgeleri çok çok iyi bir şekilde hissetmek olacak, olur mu? Pes etmek yok yani.
Hazır olduğunuzda bir kez daha yapacağız. İyice sırtı hissedeceğiz. İyice boynu hissedeceğiz. Kimseyi şöyle görmek istemiyorum. Egzersiz molalarında dahi. Ben sizi görmüyorum ama dinlenirken şu pozisyonda kalmanızı istemiyorum. Hazırsanız son setle devam ediyorum. Hem sırtımı hem boynumu görün diye hafif arka çapraz durdum. Kollarım yukarıda, indim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Yavaşça yine kollarımı bıraktım. Yine sırtımı hissettim. Yine boynumu hissettim. Şimdi sıradaki egzersize devam edeceğim. Sıradaki egzersizimde direkt isterseniz sandalyeye sırtınızı ve karnınızı iyice yaslayın. Özellikle bel ağrısı yaşıyorum diyenler. Eğer sandalyeye sırtınızı tam olarak yaslamazsanız bel ağrınız olabilir. Tekrar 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 ben uyaracağım. Siz de buna dikkat edeceksiniz. Ayakta da yapabilirsiniz. Sizden istediğim, kolumla kocaman bir daire arkaya doğru çizeceğim. Kocaman bir daire arkaya doğru çizeceğim. Özellikle şunu söylüyorum. Her iki tarafa da doğru ne kadar büyük daireler çizerseniz o kadar çok o bölgeleri hisseder ve sırtınızı, boynunuzu iyice ısındırırsınız. Biz bir de bunun üzerine boyun masajını yaparız. Bu akşam çok rahat geçer. O yüzden yaparken söylediğim detaylara dikkat edin. Ne kadar büyük daire o kadar iyi. Ayakta da yapabilirsiniz. Başladım. İyice arkaya doğru kolu döndürdüm. Bir. İyice arkaya doğru hafif öne geleyim. Kolu döndürdüm. 2. 3. 10 tekrar. Kocaman. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım. Bir dinlendim. Yaparken gerçekten sırtı hissetmeme şansınız yok. Öncelikle onu söyleyebilirim. Eğer doğru yapıyorsanız, ben hızlı hızlı yapmaya çalışmıyorum açıkçası. Her yeri hissetmeye çalışıyorum. Her yerde boyun bölgesi öne kaçmaya çalışıyor, izin vermiyorum. Dolayısıyla yapabileceğim en iyi formda egzersiz yapmaya çalışıyorum. Sizden de istediğim bu açıkçası. Bel ağrısı için kanalımda egzersizler var. Göz atabilirsiniz. Hazırsanız tekrar yapacağız. <clears throat> Dik duruş pozisyonunda karşıya baktım. Çok yorucu değil. Ama lütfen söylediğim detaylara dikkat ederek uygulayın ki en büyük faydayı görün. Dik duruş pozisyonunda sağ kol döndü, sol kol döndü. Alan olmadığı için dirseğimi bükmek zorunda kaldım ama siz bükmeyin lütfen. Sağ kol döndü, sol kol döndü. 3. Sağ kol, sol kol. 4. 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Yaptım ve dinlendim. Son derece basit ama son derece etkili. Hep söylüyorum, yapabileceğiniz en kolay egzersizlerin başına geliyor bu kol daireleri. Birçoğunuzdan böyle eklemlerden ses geldiğini biliyorum. Birçoğunuzdan gerçekten böyle omuz eklemi sanki böyle yerinden çıkacakmış gibi hissettirdiğini biliyorum. Ama bu hareketleri düzenli yaptığınızda ağrı da yoksa bu sırtınızdaki sesler azalacak. Boynunuzdaki sesler azalacak. Yeter ki düzenli yapın. Düzenli yapan birçok kişi de azaldı biliyorum. Hadi hazırsanız son kez, çok ara vermeyeceğim ki boyun masajına detaylı bir şekilde devam edelim. Dik duruş pozisyonunda sağ kolumu iyice arkaya aldım. Sol kolumu iyice arkaya aldım. 1, 2, 3, ne kadar büyük daire o kadar iyi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptım ve dinlendim. Şimdi en sevdiğimiz kısımla devam edelim. Boyun masajı kısmı. Ben de hatta bunun için bir saçımı toplayayım. Daha sonra ensemizle ilgili egzersizleri yaparak devam edelim. Ne yapacağız? Tek tek gösteriyor olacağım. İlk defa buna böyle katılanlar çok keyif alacaksınız. Benden şimdiden söylemesi. Ama defalarca katılanlar zaten hani bu boyun masajı kısmının ne kadar böyle keyifli ve güzel olduğunu biliyorlar. Öncelikle <clears throat> boyun bölgesinde özellikle şu bölgelerde ağrısı olanlar, bu ağrılar şöyle iki yana doğru yayılanlar. Ne yapacağız? İlk egzersizde öncelikle sizden istediğim şu ortadaki kemikleri şöyle bir elinizle dokunun. Bu kemikler neredeler? Bu kemikleri bulduktan sonra yaklaşık 1 santim yanına 4 parmağı, yine ortadaki kemiklerin 1 santim yanına 4 parmağı bu şekilde koyacağım. Daha sonra kolları böyle havada kalanlar, lütfen ama lütfen kollarınızı aşağı bırakın. Neden? Kollarınız böyle kalırsa yorulur ve hareketten hiçbir şey anlamaz. Kol ağrısı yaşarsınız. Ne yapacağım? Hafif yan dönüyorum. Bu 4 parmakla basarak hafifçe kasları öne doğru getirmeye çalışacağım. 4 parmakla sanki o ortadaki gergin, rahatsız edici alanı dağıtmaya çalışıyorum. Gerçekten basın, parmak uçlarındaki kızarıklıkları görmemiz lazım. Kollarınız da havada kalmasın. Tekrar ortadaki kemikleri gözümü kapattım, hissettim. 1 santim yanına kaydım, zaten daha yumuşak. 1 santim diğer yanındayım. Ve basarak hafifçe çektim. 1. Bastığınız yerdeki kasları düşünün. 2. Ne kadar iyi geldiğini düşünün. 3. 4, 5, 6, <clears throat> 7, 8, 9, 10. Yaptım. Tekrar ama tekrar dinlendim. Yaparken ben özellikle hep şunu söylüyorum size. Bir taraftan aşağıya doğru çekerken özellikle sağ tarafım için bunu konuşmam daha doğru olur. Böyle hani bir şey canınızı yakar ama bu can yanmasıyla birlikte de böyle keyif verici bir gevşeme hissedersiniz. Sağ tarafımda hissettiğim his bu. Ve özellikle orada daha uzun vakit geçirmek istiyorum. Nitekim bir set daha bunu yapıp o bulduğumuz ağrılı noktalarda nasıl gevşetme yapabileceğiz? O trigger point derler, tetik nokta derler. O bölgeleri nasıl gevşeteceğiz onu anlatacağım. Tekrar gösteriyorum. Ortadaki kemikleri buluyorum. 4 parmak 1 santim yanına. Ortadaki kemikleri buluyorum. 4 parmak 1 santim yanına. Hafif şöyle durayım. Dirseklerim havada duruyorsa dirseklerimi indirdim. Kollarımı yandan aşağıya aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaptım ve dinlendim. Parmaklar bu şekilde kızarmış, boyun bu şekilde kızarmış olacak. Şimdi sizden istediğim o bölgeyi tamamen gevşetme yollarından bir tanesi. Az önce size şunu söyledim. <clears throat> Daha doğrusu şunu anlatmaya çalışıyordum. Dediğim şey mesela benim sağ tarafta elimin altına gelen bir gerginlik var ve bu gerginlik gerçekten hani yüzümü ekşitecek ama aynı zamanda da böyle içten içe gevşediğini bildiğim için de keyif verecek bir ağrı oluşturuyor bende ya da hassasiyet oluşturuyor. Dolayısıyla bu bölgeye biraz odaklanmanızı istiyorum. Sizin de az önce iki taraflı çekerken bir tarafta nerede bunu hissediyorsanız o bölgeye odaklanmanızı istiyorum. Ne yapacağım?
Boynumu eğer sağ tarafsa hafif sola doğru bükeceğim. İyice buraya gereceğim yani. Bu pozisyondayken sizden istediğim 3 parmak, 4 parmak nasıl rahat ederseniz bu pozisyonda o bölgeleri saat yönünün tersine yaklaşık 30 saniye uyarıyorum. Bakın sağ tarafta hissettiysem hafif boynumu sol aşağıya aldım. Sol tarafta hissettiysem hafif sağ aşağıya alacağım. Size bırakıyorum. O yüzden şimdi boynum benim sağ tarafta olduğu için o hassas nokta. Sol taraf aşağıda. Orada bulduğum alanı bu şekilde parmaklarımla yavaş yavaş hissediyorum. 30 saniye boyunca basacağım. Gerçekten basıyorum bu arada. Hafif hafif değil. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Yapabildik mi? Yaptıysanız nasıl hissettirdi? Onu merak ediyorum. Herkes yapabildi mi? Özellikle bu tarz boyun masajı egzersizleri gerçekten hani çok gevşetici, baş ağrınız varsa gevşetici, rahatlatıcı. Yaparken bile insan o farkı hissediyor. Nitekim böyle bir nokta eğer elinizin altına geldiyse bir kez daha yapacağız. Ben de aynı noktayı yapacağım. Ve ikinci kez yaptığınızda şunu fark edeceksiniz. Gerçekten o bölgedeki o gerginlik ve ağrı azalmış olacak. Dolayısıyla yaparken bir dikkat edin, bir yapmaya çalışın benimle birlikte. Benim de biraz canımı yakıyor ama gerçekten çok rahatlatıcı. Ciddi söylüyorum. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelin bir kez daha yapalım. Sorularınızı lütfen yayından sonra yorumlar kısmında sorun. Çünkü bu şekilde okuyamıyorum. Benim dediğim gibi sağ tarafımda olduğu için dik durup hafif başımı sola eğiyorum. Ama ağrılı noktanız sol tarafınızdaysa başınızı hafif sağa eğerek o bölgeyi hafif uzatmanızı isteyeceğim, unutmayın. Dik duruş pozisyonunda hafif başımı sola eğdim. Ağrılı noktayı keşfetmeye çalışıyorum. Bu sefer biraz yukarı çıktım, yukarıyı hissettim. Bu noktada kalıyorum. Ve 30 saniye saat yönünün tersine basarak küçük küçük uyarılar veriyorum.
O bölgedeki o kasların gerginliğine odaklanın. O bölgedeki o kaslara odaklanın. Sizin için nasıl yorulmuşlar, gün boyu, haftanın bütün yorgunluğu çıkıyor, ona odaklanın. Gevşemesine odaklanın. Kendiniz için bir şeyler yaptığınıza odaklanın. 10 saniye daha. 4, 3, 2, 1. Tekrar elimi çektim. Tekrar başımı doğrulttum. Geçmiş olsun. Özellikle, özellikle bugün çok fazla uzatmadan böyle keyif verici, tatlı bir canlı yayın olsun istemiştim. Eğer bu ağrılı noktalar boynunuzun farklı bölgelerinde varsa 30'ar saniye her birinin üzerinde bu şekilde kalarak kesinlikle ama kesinlikle egzersiz yapabilirsiniz. Çok iyi hissedersiniz. İmkanınız varsa bunun üzerine bir de sıcak su uygulaması yapabilirsiniz. Sıcak duş olur, sıcak su torbasıyla uygulama olur. Kulunç ağrılarınız gerçekten gerçekten çok ciddi azalabilir. Geldiyseniz ve beğendiyseniz çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa da yorumlar kısmından sonra sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.